Whistling winds in the open air.
İrsat Üner hocamla köpeklere ve köpek eğitimine dair her şeyin serisini YouTube'da işlemeye devam ediyoruz. Güzel sorular da geliyor. Bunların her birini topluyoruz ve ilerleyen zamanlarda bunlara da cevap vereceğiz. İrşat hocam,
Buyurun.
benim kendi adıma da çok duyduğum, pek çok yerden duyduğum, pek çok yerde karşıma çıkan önemli bir soru var. Ve insanların bunu merak ettiğine eminim. Köpeğimi sahiplendim.
Hı hı.
Köpeğim küçük.
Hı hı.
Ve bir takım zorunlu aşıları var elbette.
Hı hı.
Hayat boyu aşıları var, bunun farkındayım. Hani veteriner alanında girmek istemem ama genel bilgiyle söylüyorum.
Hı hı.
Bu aşılar elbette hayat boyu devam edecek ama özellikle bize şu söylenir. İşin uzmanı görünen insanlar tarafından da söylenir. Genel geçer bilgiler de böyledir.
Hı hı.
Köpeğimin şu yeni doğduğundan sonraki aşılarının tamamı bitmeden onu dışarı çıkartamam.
Hı hı.
Başka köpeklerle veya başka hayvanlarla temas ettiremem.
Hı hı.
Bu doğru değil, çok zararlı.
Hı hı.
Bununla ilgili bize bilgi verebilir misiniz?
Hı hı. Yani bu çok tehlikeli bir soru. Ben size bu konuyla ilgili bilgi veririm ama bu konu çok farklı, çok yanlış yerlere de çekilebilir. Baştan söyleyeyim. Evet, maalesef birçok yerde, ülke olarak bahsetmiyorum, böyle bir uygulama var. Birçok kişi böyle uygulamaları insanları yönlendiriyor. Bilmediklerinden mi, öyle öğrendiklerinden dolayı mı bilmiyorum. Ama en iyi niyetle bakarsak sorumluluktan kurtulmak için, çünkü bir evcil hayvan sahibine bir şey söylediğiniz zaman söylediğiniz kelimenin, kurduğunuz cümlenin esiri oluyorsunuz. Yani o size dönüp diyor ki bu sefer köpeğine bir şey oldu. Veteriner hekime gitti. Dedi ki veteriner hekim çıkar kardeşim ne olacak dedi mesela. Ya da dedi ki şu şu şartlarda çıkartabilirsin. Adam köpeğini çıkardı. Köpeğe bir şey oldu. En kötüsü vefat etti. Sonra sen çıkar dedin. Kardeşim bak ben sana böyle çıkar böyle çıkarma dedim. Yani ben sana öyle demedimin savunmasını mı kuracak adam? Bundan dolayı en emniyetlisi nedir? Abi sen aşıları bitene kadar çıkarma. Ne için emniyetli? Fiziksel sağlık için emniyetli. Peki ruhsal sağlık ne olacak? Köpeğin öğrenimleri ne olacak? Öğrenmesi gerekenler ne olacak?
Bir önceki bölümlerde bahsettiğimiz sosyalleşme konusuna geliyor, değil mi?
Evet, ne olacak o dönem? Nasıl olacak yani?
Yok sayacaksın o dönemi.
Olamaz ki böyle bir şey. Böyle bir şey mümkün değil. Bu doğru değil yani.
Aşı yaptırmamak kadar zararlı gibi algılıyorum ben.
<clears throat>
Doğru mudur?
Yaptırdığın aşının tutacağının bile bir garantisi yok.
Ama sosyalleşme cepte kesin. Önemi.
Çok iyi anladım.
Yani
Yani çıkartabilir miyiz demek bu? Çıkart ya da çıkartmalıyız anladığım kadarıyla.
bence benim fikrim, ben kendi köpeklerimle de öyle uyguluyorum. Bu köpeğimle de öyle uyguladım. Aşıyı tabii ki yaptıracaksın, yaptırmak zorundasın, yaptırmalısın. Bu tartışılmaz bir şey. Ben köpeğime aşı abi yaptıracaksın, öyle bir şey yok. Yani sen sadece kendi köpeğini düşünmeyeceksin. Diğer köpekleri de düşüneceksin. Diğer canları da düşüneceksin. Kendini de düşüneceksin. Yani 4 tane hastalık var değil mi? Yani siz belki çok vakıf olmayabilirsiniz. İşte gençlik hastalığı, gençlik hastalığı, kuduz, kanlı ishal, değil mi?
Kuduz vesaire onları biliyorum. Evet.
Bir de parazit hastalıkları var. Öldürenlerden bahsediyorum. Şimdi kuduz kimi öldürüyor? Ya da kime zarar veriyor? Sadece köpeğe mi? Sana da zarar veriyor. En basit örnek. Ben yaptırmayayım. Olur mu canım? Bütün yani dünyanın takip ettiği bir şey bu.
Aşıları yaptıralım ama bir yandan da aşılar bitmedi diye sosyalleşmesini de engellemeyelim.
Evet.
Doğru metot mudur?
Evet, çok daha az riskle, çok daha ehemmiyetli olarak sosyalleşmenin üzerinde duralım. Köpeğin öğrenme sürecini motive edelim. Yani sağlığını, beslenmesini, sağlık beslenme sadece aşıyla olmuyor.
Doğru beslenmeyle ilgili ayrı bir bölümümüz olacak. Ayrıntıya girmeyelim orasıyla ilgili.
Tamam, tamam ama yani hani orada aşı oldu.
O çünkü merak edilen bir konu, o yüzden.
Anladım ya, aşı oldu da şunu yapmayayım, aşı oldu da bunu yapmayayım. Abi tamam, köpeğin aşı oldu. Eyvallah. Tamam. Ha, sana kimse şunu demiyor. Aşı oldu da götür köpek parkına sal.
Yani yine dikkatli olalım ama
Yani köpek parkına götürme mesela. Steril bir ortamda. Hani konu köpeğin çim sahaya çıkmasıysa çok daha steril bir ortam.
yani birlikte
Kendi bahçende çıkabilir mesela.
şimdi çok daha iyi anladım.
Ya da bir köpekle muhatap olmasıysa o köpeği emin olduğun, aşılarından emin olduğun hani bir köpekle çıkması çok çok daha az risk unsuru olacaktır. Sen zaten sürekli hastalıkların dolaştığı yerlerde dolaşıyorsun. Sadece farkında değilsin. Bir işte parvovirüs ya çimden 6 ay belki daha uzun süre çıkmıyor. Bir ayakkabıdan da öyle. Sen bir yere dokundun. Ayakkabında zaten parvovirüs var.
Ve yaşamaya devam ediyor.
Ayakkabını kapının önüne mi bırakıyorsun?
Bırakıyorum, evet.
Evet, oraya mesela yavru köpeğin hiç çıkmıyor mu? Hiç temas etmiyor mu?
Ediyor. O zaman doğru özetleyebilmek için aşıları bitmeden yeni doğmuş genç köpeklerden bahsediyoruz elbette.
Mesela yani.
Çıkartalım ama bu çıkartmak da 20 tane tanımadığın köpeğin olduğu bir ortama çıkartıp sosyalleştirmek değil. Mümkünse bildiğin köpekler veya steril bir ortamda kendi başına ona eşlik ederek birlikte yürüyüşler yapabilirsiniz. Sosyalleşme süreklilik içerdiği için bu devam etmeli. O eve hapsetmeyelim 6 ay, 7 ay, 4 ay her neyse o. Bunu da yapmayalım.
2 ay, 3 ay neyse ama çok önemli bir dönem. Yani süreyle alakası yok bunun. Çok önemli bir dönem. Köpeğin sürekli en hızlı seviyede öğrendiği dönem. Ergenlikten hemen önceki dönem. Çok dikkatli olmak lazım.
Iskalanmaması gereken bir dönem.
Tabii ki ya dedim ya hani gerekirse 3 ay izin al.
Köpeğin o döneminde.
O kadar önemli.
Evet. 3 ay izin al. Sabah kalk mesai yaparmış gibi, tamam mı? Köpeğinle güne başla. Hadi dostum bugün bunu yapacağız. Hadi dostum bugün şunu yapacağız. O yattığı zaman sen de yatarsın. Çalışacağınız zaman birlikte çalışırsınız. Ne kadar güzel yani.
Bilen birisinden bunları duymak çok keyifliydi hocam. Bu bölüm için size teşekkür ediyoruz. Soru, görüş ve önerileri yorumlarda bekliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Yeni bölümde görüşmek üzere.
Whistling winds in the open air. Dogs bark soft like they just don't care. Sun hangs lazy like it's stuck on glue. Rhythms warm as the ocean blue.